Merhabalar efendim. Halilullah olan İbrahim Aleyhisselam'a bir gün bir mecusi ihtiyar gelir. İbrahim Aleyhisselam o mecusiye der ki, eğer Müslüman olursan, hak dine girersen sana çok ikramlarda bulunacağım. Mecusi buna üzülür. Der ki ben ikramlara kavuşmak için dinimi değişmem. Mecusi demek ateşe tapan demek. Ateşe tapan bir ihtiyar, ben ikramlara kavuşmak için ateşten vazgeçmem, dinimi değiştirmem der ve oradan ayrılır. Oradan ayrıldıktan sonra Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a vahyeder. Ya İbrahim, ben o mecusi kuluma yetmiş senedir hiçbir karşılık beklemeden rızkını veriyorum. Sen niçin bir sefer ikramda bulunmadın? Yani karşılıksız bir sefer ikramda niçin bulunmadın der. Ve hemen İbrahim Aleyhisselam bu vahyi alır almaz fırlar, Mecusinin peşinden koşar. Fakat Mecusi oradan ayrılmış, uzaklaşmış. Koşa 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 nihayet Mecusi'ye varır. Der ki ben yanlış yaptım, hata ettim, çok özür dilerim. Gel sana ikramlarda bulunacağım, hiçbir şartım da yok. Mecusi der ki hayırdır, ne oldu, bu değişiklik neden oldu? Rabbim beni ikaz etti. Ben hiçbir sebepsiz olarak ona yetmiş senedir rızkını veriyorum. Sen bir sefer niçin verdi diye, vermedin diye beni ikaz etti. Ben de bu ikaz üzerine koştum ve sana geldim. Ya öyle mi der? Demek ki sebepsiz olarak Allahu Teala Rabbin bana rızık veriyor ve ben bu rızkı yiyorum fakat onu tanımıyorum. Şimdi inandım ya İbrahim, senin Rabbin haktır, gerçek Allahu Teala odur ve kelime-i şehadeti getirip Müslüman olur efendim. Hoşça kalın.